Yeniden herkese günaydın. Ekim ayındayız. Eylül ayını bitirdik. Ekim ayının ilk günlerindeyiz. Ertuğrul var solumda. Sağımda da Onur var. Sabah suyuna geldik. Güzel bir meradayız. Su çok güzel. Hedef balığımızın sevdiği sulardan. Günün ilk saatleri ben maketle başladım. İlk balığımızı kaçırdık. Balık kıyıya gelir diye biraz dikkatsiz davrandık. O yüzden balık kaçtı. Şimdi güneş yükseldikçe bizim balık tutma şansımız artacak. Buradaki son avımda kancam eskiydi. Şimdi kancayı yeniledim ama kaçtı balık. Biraz özensiz davrandık. Bu yüzden kaçtı. Ama yakalayacağız. Hafta sonu Kefken'de avlandık biz. Bottan güzel bir jig avı yaptık. Orada çok mükemmel tecrübelere sahip oldum. Çok değerli şeyler öğrendim. Sağ olsun Bursa'dan arkadaşlar geldi. O arkadaşlarla birlikte avlandık. Hep sizlere diyordum, her av yeni bir bilgidir diye. İşte ben o avda şey öğrendim. Bayağı ben o avda çok yeni şeyler öğrendim. Ve öğrendiğime de çok mutlu oldum. En kısa sürede aynı avı tekrar yapıp o tecrübeyi yineden yaşamak istiyorum. Hafta sonu o avdan sonra tekrar buraya geldik. Kıyıdan devam ediyoruz. Kaşık atmaya çok elverişli bir su değil burası. Çünkü su aşırı hareketli. Bu da bizim kaşığımızı sağlıklı bir şekilde yüzdüremeyeceğimiz anlamına geliyor. O yüzden ben jig çalışıyorum. Hemen solumda Onur'la Ertuğrul var. Onlar kaşıkla başladı. Yanlış bilmiyorsam. Henüz onlarda bir hareket yok ama şu güneş biraz daha yükselsin. Mera hareketlenecektir. Bekleyip görelim bakalım. Ya balık yok. O jigi ben icat ettim. Bak bak. Tekneler dört dönüyor orada. Evet arkadaşlar. Bir tane kandırdık. Görüyorsunuzdur inşallah. Güzel boy bir lüfer kutumuza girsin. Biraz da rahat dursun. İkincinin peşine. Jikle aldık balığı. İkincinin peşinden koşuyoruz. Ben sabah kamerayı kapattım. Bayağı bir süre balık vurmayınca. O esnada bir tane düşürmüştük. Sonra İyice kaybolmasını bekledik. Sisin bir lodos vardı. O da dedik ortadan kalksın. Şöyle tekrar bakabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel boy. Evet. Devam. Şimdi ikinci balığın peşindeyiz. Bu merada bundan önceki avım da jikle gerçekleşmişti. Çünkü suyun üstüne baktığım zaman kaşığı yüzdürüp yüzdüremeyeceğimi fark edebiliyorum. Maket atsam makette çok uzağa gitmiyor. Bu yüzden jig çalışıp aksiyon veriyoruz. Önceki videoda yorumlarda sormuştunuz jig aksiyonu nasıl diye. İşte aynı böyle küçük küçük jerkler jigi rahatça yüzdürür. Tabi bizim buradaki jigler için söylüyorum. Tekrar görün. Şöyle bir jig arkadaşlar. Çok güzel bir su olmasına rağmen av çok seyrek. Yani biz 3 kişi buradayız. Bir balık düşürdüm ben. Bir tane de aldım. Onun dışında herhangi bir hareket, herhangi bir aksiyon yok. Ama çok güzel bir su var. Rüzgar da öyle. Daha fazla hareket olmasını beklerdim. Evet, şimdi Onur'a geldi bir balık. Onur çekiyor. Görüyorsunuz balıklar kocaman kocaman. Evet. <laughs> Ya tekmeleme balığı. Şimdi bir balık Onur'dan geldi. Merada bir hareketlilik var. Şimdi birer tane balık aldık. Olta attığım yerden uzaklaştım. Şimdi 50 metre batıya doğru ata ata bir merayı tarayayım. Çünkü olta attığımız yerde balık aşırı seyrek, belki bir yerde yuvalanmıştır diye ben biraz dolanayım dedim. Burada hareket olursa arkadaşlarla burada devam edeceğiz. Bugün itibariyle zaten denizde düşüş yaşanacak. Dalgalarda küçülme yaşanacak. Bizim de bir oltacı olarak buna ayak uydurmamız gerekiyor. Nasıl? Mesela ben sabah 30 gram jikle başladım. Şimdi denizin dalgası azaldığı için bunu düşüreceğiz. 30 gram jigten 24 gram bir kaşığa geldik. Şimdi bunu çalıştırmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Önceki avda olduğu gibi bu avda da suyun içinde kovalamalar başladı. Şimdi kıyıya balık yanaştı. Şimdi şöyle bir durum var. Kıyıda balık olduğundan eminiz.
Ama bu balığı en garanti şekilde nasıl alacağız? Bundan emin değiliz. Hani çeşitli şekillerde alıyoruz. Kaşık olsun, jig olsun ama en sağlam hangi sahteyle alırız? Bu soru henüz tam anlamıyla cevaplanmadı. Ama tek bir şey var. Şu an burada önümüzde balık var. Bu kesin. Önümüzde lüfer var arkadaş. Bu kesin. Ama bunu neyle alacağız? Bu muamma. Atlıyor bir sahteye. Ne yapıyorsun? Ne takıyorsun?
Kaldırın atacağım.
He.
Abi sıfır.
Gördüm ya, şeyde şurada vurdu ya. Şurada dalganın bittiği yerde balık geldi. Kırmasın onu. Kırmasın. Onur kıyıdaki balık için makete döndü. Ben kaşıkla devam ediyorum. Ertuğrul da kaşıkla devam ediyor. Kıyıya çok yakın lüferler var. Tabii onlar şu an önümüzdeler mi yoksa sağa sola mı kaydı? Güzel bir maketim var aslında. Hazır balık bu kadar kıyıda avlanıyorken o maketi deneyelim. Evet, maket deniyoruz. O maket de arkadaşım Mehmet'in emaneti. Emanet diyorum. Şubat ayına kadar ben kullanacakmışım. Şubat ayından sonra geri verecekmişim. Kabul dedik, aldık. Bakalım şimdi şu suda balıkları parçalayan lüferlerde etkili olacak mı? Ben bu makette çok, çok balık aldım. Bu makette çok balık aldım ben. Bu meralarda. Bakalım bugün olacak mı? Evet arkadaşlar, makete vuruş aldık. Şimdi kamera kapalıydı. Madem makete vuruş alabiliyoruz, maketten devam edelim. Maketin avcı olduğu kesin ama henüz hareket olmayınca kamerayı kapatmıştım. Vuruş aldık. Bu makette devam edeceğiz. Ya merada balık çok seyrek olduğu için şu kaşık, şu sahte, bunu böyle peşin peşin söylemek iyi değil. Kıyıda vurdu ya. Kıyıda vurdu. Şimdi birinci balığın yanına ikinci balık yakışır. Ertuğrul balık tut da. Sen tutarsan alacağım o balığı. Tutarsan alacağım o balığı. Hırslan diye yapıyorum lan.
Rapalayla balık nasıl kaçırıyor? Ben şunu anlamıyorum.
Ya kıyıda kuyruktan da aldı da.
Rapalayla.
Rapaladan balık kaçar mı?
Rapaladan balık kaçıyor.
Lan kıyıda kuyruktan daldı diyorum da anla, halen rapaladan diyor nasıl balık kaçar? Jikle avın da en güzel şeyi bu. Aksiyon veriyorsunuz. Jerk veriyorsunuz. Yani bir şekilde hiç kımıldamadan olta atmamanız gerekiyor. Bunu kaşığa göre daha çok seviyorum. Biraz yorucu olsa da bana daha eğlenceli geliyor. Arkadaşlar bir tane balık düşürdük. Bir tane balık yakaladık. Bir tane balık maketi ısırdı, sonra kurtuldu. Onun haricinde bir aksiyon yaşamadım ben. Bir tane balık Onur aldı. Şimdi o makinesiyle uğraşıyor. İpi dolandı. Devam ediyoruz. Ertuğrul da su üstü atıyor şimdi. Su üstü yüzüyor güzel. Evet, avı yavaş yavaş bitireceğiz. Çünkü balık seyreldi. Güneş iyice yükseldi. Bugünlük yeter bu kadar.